Sevgili dostlar, Tevfik Yaşar Tekeli'nin kaleme aldığı Heidi'nin Ayakları Neden Çıplaktı isimli yürekleri sızlatan yazısını dilim döndüğünce sizlere de aktarmak istiyorum. Birçoğumuzun, özellikle de çocukluğunu seksenler ve doksanlarda yaşayanların severek takip ettiği çizgi film kahramanı Alp Dağları'nın sevimli kızı Heidi'yi hepiniz bilirsiniz, değil mi? Peki Heidi yaz kış neden hep çıplak ayakla dolaşıyordu? Bunu hiç düşündünüz mü? Heidi'nin ayakları neden çıplak? Şimdi ilk akla gelen Heidi'nin özgür ruhundan dolayı ayakkabı giymeyi kendisinin istemediği yönünde. Ancak gerçek hiç de öyle değil. Hatta ne yazık ki çok şok edici bir gerçekliği var bu hikayenin. Heidi bir köle çocuktur ve dönemin İsviçre yasalarına göre köle çocuklar ayakkabı giyemezler. Orijinal hikayenin yazarı elli üç yaşındayken yazdığı Heidi yoluyla seksenlere kadar İsviçre toplumunda konuşulması tabu olarak kabul edilen çıplak ayaklı çocuklar hadisesine dikkat çekmiştir. Peki nedir bu olayın aslı? Heidi'nin gerçek hikayesi ne? Heidi'nin gerçek hikayesi Verdinkinder diye anılan çıplak ayaklı çocuklar, yani köle çocuklarla başlıyor. İsviçre'de gayrimeşru olarak dünyaya gelen, anne babası hapiste olan, suç işlemiş yahut kimsesiz kalmış çocuklar kilise papazları tarafından onlara bakabilecek kişilerin yanına yerleştiriliyor ya da bir başka deyişle satılıyorlardı. Toplum tarafından dışlanan bu çocuklar çiftliklerde çalışmaları için kiralık olarak veriliyorlardı ya da şehir, kasaba merkezlerinde kurulan çocuk pazarlarında ev işlerinde kullanılmak üzere satışa çıkarılıyorlardı. Çocuklar satın alındıklarından itibaren onları satın alan kişinin vesayetinde sayıldıkları için başlarına gelen dayak, işkence, taciz ve hatta tecavüz vakalarıyla hiç kimse ilgilenmezdi. Çünkü bu çocuklar toplumun gözünde iyi bir ailenin yanına yerleştirilerek kurtarılmış sorunlu çocuklardı ve şikayet etmek yerine kurtarıldıkları için sadece minnettar olmalıydılar. Ahırda hayvanlarla yatıp kalkmaya layık görülen, çuvaldan elbiseleriyle sadece ekmek yedirilen bu çıplak ayaklı çocuklar uzun yıllar boyunca İsviçre halkı tarafından kanıksandı. Hatta öyle ki birçok aile bu çocukların ayakkabılı normal çocuklardan ayırt edilmesinde kolaylık sağladığından zavallı çocukların çıplak ayakla dolaşmasının daha uygun olduğunu bile düşünmekteydiler.
İsviçre toplumunun üstü kapalı olarak işlediği bu kölelik sistemi ilk bakışta çok uzak bir tarihe ait kötü bir anı olarak geliyor akla, değil mi? Ancak İsviçre'de Verdingkinder denilen bu kölelik sistemi inanması güç bir şekilde bin dokuz yüz seksen bir yılına kadar tam olarak yasaklanmadı. Daha da kötüsü İsviçre devletinin şu an bazıları hala hayatta olan bu insanlardan resmi olarak özür dilemesi ise ancak iki bin on üç yılında mümkün oldu. İsviçre toplumunun garip bir şekilde kanıksadığı ve tepkisiz kaldığı bu olaya yükselen ilk sesler ancak yabancılardan geldi sevgili dostlar. Bir Rus doktorun çalıştırıldığı çiftlikte ağır ve yoğun tecavüzlere uğrayan ve bunun sonucunda hayatını kaybeden bir erkek çocuk için resmi rapor hazırlaması bu olaya yükselen ilk seslerden biridir. Bu tür vakalarda doktorlar çoğunlukla ölü çocuğun ölüm sebebini görmezden geliyor ve üstünü kapatıyordu. Yani bu Rus doktorun yaptığı bu eylem hiç rastlanan bir durum değildi aslında. Sonuç olarak Rus doktorun hazırladığı bu rapor otoriteler tarafından dikkate alınmadı ve doktor farklı milliyeti yüzünden dışlandı. Bu olaydan sonra bazı kadın örgütleri ve sendikalarda çocuk kölelerin durumuna karşı seslerini yükselttiler. Ayrıca bazı yazarlar da bu olaya karşı tavır aldılar. Kendisi de Verdingkinder adı verilen kölelik sisteminin kurbanı olan yazar Karl Losli, annesi ve babasını doğru dürüst göremeden on bir yaşına kadar çiftliklerde çalıştırılıp tacizlere uğramıştı. Yazarlık yaptığı dönemde başına gelenlere sessiz kalmadı ve bu konu üzerine yazılar yazdı. Ne yazık ki, ne yazık ki İsviçre'nin tabu olarak kabul ettiği ve kanıksadığı bir sisteme çomak sokmaya çalıştığı için yazdıkları hiçbir zaman ciddiye alınmadı ve yaşadığı dönemde değer görmeyen bir yazar olarak kaldı. Ayrıca ünlü bir ressam da İsviçre yaşamını yansıttığı tablolarında çokça bu çıplak ayaklı çocuklara yer vererek görmezden gelinen bu gerçeği tablo meraklısı zengin zümrenin önüne sermeyi amaçlamıştı. Kısacası Heidi'nin çıplak ayakları İsviçre'nin kapatmak istediği utançlarının bir resmidir. Ve son dönemlere geldiğimizde yayınlanan Heidi çizgi filminde Heidi'yi ayakkabılı olarak görüyoruz.